Soyunmak istedim arkadaşlar, mont terletecekti. Ee, değerli hocalarım, hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, siz de hoş geldiniz. Ee, ben de sizin gibi e, yıllar önce e, Tokat Endüstri Meslek Lisesi'nde e, sizin ders aldığınız sıralarda şu anki mevcut olan hocalarımızla birlikte ders işledik. Onlardan ders aldık. E, akabinde e, yarın bir gün hepinizin olacağı gibi hayat yolculuğuna başladık. E, hocam kusura bakmayın, çok heyecanlandım bu kadar kalabalığa konuşunca. E, mikrofonu biraz daha yakın tutayım. Teşekkür ederim. E, ben de sizin gibi e, meslek lisesinde, e, torna tesviye bölümünde e, okul hayatımıza başladık. Akabinde e, okul bittikten sonra tabii ki askerlik falan, e, askerlik bittikten sonra e, Tokat'taki iş imkanlarının sınırlı olması sebebiyle il dışına çıkmak zorunda kalıyoruz. E, biz de iş hayatımıza İstanbul'da devam etmeye karar verdik. Teşekkür ederim. İstanbul'da e, et kıyma makinesi üreten bir fabrikada işbaşı yapmıştık. Akabinde işbaşı yaptığımızda e, oradaki usta arkadaşlarımız e, tabii çok tecrübeliler. Bu usta arkadaşlar e, meslek lisesini okuyan bir arkadaşın daha kurumsal şirketlerde çalışmasıyla alakalı bizi cesaretlendirdi. E, bu cesaretle birlikte e, kurumsal şirkette olan arkadaşlarımızdan destek alarak Ford Otosan fabrikasında iş görüşmesine gittik. E, mülakat, sınav derken mülakat sınavı geçtik çünkü e, okulumuzda aldığımız eğitim, altyapımız gerçekten çok güçlüydü. E, hocalarımızın da desteğiyle birlikte e, hala yapılıyordur muhtemelen. Beceri yarışmaları yapılıyordu arkadaşlar. Beceri yarışmalarında okul birincisi oldum. E, sınıflar arası yapılan yarışmada. Okul birincisinden sonra bölgeler arası, ille, ilçeler, il arası yapılan yarışmada il birincisi seçildim. Ee, neden il birincisi olabildim? Severek yapıyordum arkadaşlar. Yani yaptığım işi severek yapıyordum. Bir arkadaşımız el kaldırıyor. İstersen e, konuşmamı bitirdikten sonra soru cevap kısmına geçtiğimizde sana söz hakkı vereyim, olur mu? Tamam.
Ee, okul birincisi, okul birincisinden sonra il birincisi oldum. Ee, yaptığınız, severek yaptığınız bütün çalışmalar mutlaka bir yerde karşılık bulur. Onun için yaptığınız iş neyse, ne yapıyorsanız, hangi bölümde, hangi alanda ilerliyorsanız mutlaka severek yapın arkadaşlar. Severek yapılmayan hiçbir şeyde başarı olmaz. Onun için e, severek yaptığım e, torna tesviye bölümü üzerine işte e, tezgah alanında çalıştığımda tezgah alanında uzman, uzmanlaşmam için beni destekleyen arkadaşlarımız oldu. E, tesviye alanında tesviye alanında çalışmamı, e, uzmanlaşmamızı isteyen arkadaşlar o konuda bize destek oldu. Mutlaka yanınızda size destek olabilecek, e, destek istediğiniz noktada mutlaka destek olabilecek öğretmenlerimiz, hocalarımız mutlaka yanınızda olacak. Dolayısıyla çalışma hayatınızda da aynı şekilde eğer destek istiyorsanız, uzmanlaşmak istediğiniz konularda büyük şirketler de size mutlaka bu konuda destek olacaklardır sizin gelişiminiz için. Neden? Siz iyi gelişirseniz karşılığında çalıştığınız şirkete, firmaya faydalı olacaksınız. Ya da çevrenizdeki başka arkadaşlara yardımcı olacaksınız. Ee, belki e, Müslüm Hocam'ın biraz önce değindiği gibi çalıştığınız şirketten okulunuza destek olmaya çalışacaksınız. Neden? Kurumsal şirketlerde yapılan sosyal sorumluluk projelerinde e, bu tarz sen talep edersen eğer birileri sana destek olur. Talep etmediğin durumda kimse senin neye ihtiyacın olduğunu bilmez. Onun için mutlaka e, uzmanlaşmak istediğiniz alanda talep ettiğiniz konularda da mutlaka destek bulursunuz. Bu yurt içinde de böyle, yurt dışında da böyle. doksan yedi fabrikasında Ford Otosan'a başladığımızda Ford Otosan gerçekten çok kurumsal ve büyük bir e, şirket.
Az daha yakın.
E, Ford Otosan'a başladıktan sonra yurt içi, yurt dışı e, otomotiv fabrikası biliyorsunuz. Ford araçların üretim fabrikası. E, yurt içi, yurt dışı birçok firmaya iş yapıyoruz. Dolayısıyla e, biz e, makina torna tesviye olduğu için bölümümüz tesviye üzerine uzmanlaştığımızdan araçların dış saç aksamının kalıplarını yapıyorduk arkadaşlar. Araçların dış saç aksamının kalıpları gerçekten çok hassasiyetle üzerinde çalışması gereken bir konu. Dolayısıyla e, kendinizi bu noktada geliştirdiğinizde başarılı olabilirsiniz.
Ford Otosan'la birlikte e, birçok yurt dışında görevler aldık. Bunlardan İngiltere'de Land Rover Jaguar, e, çok kaliteli araçlar. Bunların kalıplarını Türkiye'de yaparak gittik İngiltere'de devreye aldık. Bunlar e, Tokat'ın bağrından kopup İngiltere'nin Land Rover Jaguar gibi kaliteli arabaların üzerinde çalışabilecek kadar kendimizi geliştirdik. Bunu siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yeter ki siz bir şeyler yapmak isteyin. Hocalarınız sürekli yanınızda, sürekli bu tarz projeler yapıyorlar. Ben de hocalarımızla sürekli görüştüğüm için biliyorum bu süreci. Ee, hocalarımız sizi bu konuda her zaman destekleyeceklerdir. Onun için önemli olan sizin disiplinli ve istikrarlı çalışmanız.
Bir tane uzun değil de beş tane çekersen daha iyi olur.
Bir söz var, çok hoşuma gidiyor. Ee, mermeri damla ağırlık değildir denen, sürekliliğidir diye bir söz var. Dolayısıyla eğer siz sürekli istikrarlı bir şekilde çalışırsanız başarılı olursunuz. Ben bugün çalışayım, yarın çalışmayayım derseniz ne başarı gelir ne istikrar gelir. Onun için istikrarlı bir şekilde çalışarak mermeri delecek kadar güçlü olmalıyız. Ee, Land Rover, Jaguar gibi bir fabrikada gidip e, kalite çalışmaları yapan, kalıbı orada devreye alan insanlar haline geldik. Neden? İstikrarlı bir çalışma sebebiyle. Aynı zamanda e, Almanya'da, Çin'de, Slovenya'da birçok yurt dışında görevler aldık. Bunun sebebi tamamen istikrarlı, azimli bir çalışmayla alakalı arkadaşlar. E, Müslüm hocamızın da bahsettiği gibi e, sosyal sorumluluk projeleri dediğimizde e, hem kurumsal şirketin gücü olması sebebiyle hem de okulların ihtiyaçları olması sebebiyle e, sosyal sorumluluk projeleri yaptık. E, Müslüm hocamız çok güzel anlattı. E, orada e, Ford Otosan'ın ihtiyaçları dışında kalan tezgahlar, ekipmanlar, el aletleri e, okullarda çok daha kıymetli hale geliyor. E, büyük kurumsal şirketler e, teknolojiyi çok daha ileriden takip ettiği için oradaki işte açığa çıkmış e, takım taklavat okullarımızda çok daha faydalı hale geliyor. Bunlar sizin e, görmeniz, kullanmanız, e, kullanırken de kendinizi geliştireceğiniz el aletleri ya da takımlar, taklavatlar haline geliyor.
Okula gönderdiğiniz Ford minibüs. <laughs>
Evet, e, Hocalarımızın girişimiyle, talebiyle e, Ford Otosan'da yine yöneticilerimizle görüşerek e, hem Tokat Meslek Lisesi'ne hem Tokat Niksar Endüstri Meslek Lisesi'ne araç gönderttirdik arkadaşlar. Bu araçlar öğrenci arkadaşlarımız sizin söküp takıp yeni teknoloji araçlarda neler yapılıyor, neler gelişmiş bunları takip edebilmeniz adına sizin için çok kıymetli. Önemli olan sizin o ekipmanlar üzerinde gerçekten çalışarak kendinizi geliştirmeye çalışmanız olacak. Eğer siz istemezseniz o araç orada durur, siz de karşısında durursunuz. Önemli olan sizin gerçekten azimli bir şekilde isteyip e, o araçlar üzerinde çalışıyor olmanız gerekir. E, dediğim gibi e, kurumsal şirkette çalışınca birçok da e, çalışma fırsatı e, karşınıza çıkıyor. E, çok fazla not aldım ama e, tabii biraz heyecan, biraz da notların küçüklüğüyle alakalı.
Biraz sorulara geçelim isterseniz Serkan Hocam.
E, biraz sonra soru cevaba da geçeceğiz hocam.
Yani şimdi isterseniz araya soruları alabiliriz isterseniz.
Olur. E,
Bir sorusu olan var mı?
Evet arkadaşlar.
biraz önce bir soru soracaktım.
Hocam siz hangi bölümden mezunsunuz?
E,
Şimdiki ismiyle makine ve tasarım teknolojisi. Eski ismi
Torna tesviye bölümüydü, evet, bizim çalıştığımız dönemde, okuduğumuz dönemde. Şimdi makine bölümü.
makine bölümü.
Bir şey daha sormak istiyorum.
Tabii.
Hocam Roketsan var ya.
Roketsan.
Evet.
Evet.
Oraya girebilmek için hangi bölümden mezun olmak lazım?
Şimdi e, arkadaşlar Roketsan'a girmek için hangi bölümden mezun olmam lazım? Makine bölümü e, Roketsan için en uygun bölümlerden biri. biri. E, sen hangi bölümdesin bilmiyorum.
Motor hocam.
E, fark etmez, motorda da şöyle bir avantajın var. E, Roketsan'da da e, roketi taşıyan bir araç var. Onun da bir motor aksamı var. Mutlaka sana da ihtiyaç olacak. E, makine bölümü mezunları için de aynı durum geçerli arkadaşlar. E, notlarım arasında var. E, en son anlatacağım konulardan biriydi. Soru geldiği için cevap vereyim. E, el beceriniz, kendinizi ne kadar geliştirdiğiniz çok önemli. Şu an e, makine kimyada, top fabrikasında e, yapılan topun e, revizyon yapılan alanlarının tesviyesini benden yapmamı talep ettiler. Ben de bunu seve seve yaptım. E, çünkü e, hem uzman olduğumuz bir alan hem de e, ülkemiz için çok faydalı olacağını düşündüğümüz bir konu olduğu için e, oradaki problemi çözmek adına hem makine kimyanın fabrikasına gelerek hem de e, Kocaeli'deki fabrikada e, yapılan işi yerinde e, devreye alarak elimizden geldiğince destek olduk. Evet, başka?
Yurt dışındaki fabrikalara e, emekli olmadan önce Ford Otosan'da çalışıyorken Ford Otosan'ın yaptığı projeler kapsamında biz gittik. E, Ford Otosan'da kalıpları yapıp İngiltere'de, Çin'de, Almanya'da gibi fabrikalarda o kalıpları devreye aldık. E, Jaguar'ın e, spor arabası, Land Rover'ın mevcutta üretilen araçlarının e, parçalarını Ford Otosan'da yaparak orada gidip devreye alıyorduk. Evet. Var mı arkadaşlar başka sorusu olan?
Hocam ortalama kaç lira maaş alıyordun?
Evet.
Evet, e, en önemli konuya geldik arkadaşlar.
<laughs>
Toplam ne kadar maaş alıyordum diye bir soru geldi. <clears throat> Bu herkesi ilgilendiriyor. Arkadaşlar maaş konusu şirketlerin e, özel alanlarıdır. E, ben şu kadar maaş alıyordum, sen şu kadar maaş alırsın diye bir durum olmaz. E, şirketlerin e, personel alımlarında, özellikle kurumsal şirketlerde standart bir alım ücreti vardır. Onun üzerinden değerlendirirler. Akabinde geçtiğin bölümde, başarı gösterdiğin durumda e, sizi alacağınız ücretle tatmin edecek duruma gelebilirsiniz. Ama dediğim gibi en önemli nokta burada istikrarlı, disiplinli, disiplinli bir şekilde çalışma sergiliyor olmanız. Kendinizi geliştirmeniz, daha üst seviye e, ustalık sergiliyor olmanız lazım ki sizi o konuda istediğiniz ücretleri alabilir hale getirsin bu durum.
Gençler, sizin yerinize bir soru da ben sorabilir miyim? Serkan Bey, e, Ford Otosan'da çalıştığınız süreçte veya o, o bölgelere gittiğiniz süreçte kaç insana, hangi insanlara destek olup oralarda yol açtınız?
Evet, e, Müslüm hocamızın bu sorusundan dolayı çok teşekkür ederim. Gerçekten çok kıymetli. E, arkadaşlar, kurumsal bir şirkette çalıştığınızda çevrenizde çok fazla e, tanıdığınız çevreniz oluşuyor. Çünkü e, kurumsal şirketlerde bölümler birbirinin müşterisi halindedir. Örneğin takım kalıp dediğimiz alan, e, aracın dış saç aksamını, iç saç aksamını yapan bir bölüm. E, biz kalıp yapmasak araç üretilemez, öyle değil mi? Yani insan düşünün, eğer bir kıyafeti olmazsa soğukta dışarı çıkabilir mi?
Muhtemelen çıkamaz. Bunun gibi düşünün. Aracın dış sac aksamını, yani kıyafetini biz giydiriyorduk. Dolayısıyla e, her bölüm bir sonraki bölüme iş yapar hale geliyor. Örneğin takım kalıp prese, pres kaynağı, kaynak e, boyaneye, boyane montajı aracı göndererek birbirlerinin e, müşterisi haline geliyorlar. Takım çalı, takım kalıp çalışanı, yani e, makina tesviye bölümü mezunu arkadaşlar. Motor için daha e, farklı alanlar oluşabilir. E, bunlar her alanda görev yapabilirler arkadaşlar. Aracın kalıbını yaparken de aracın dış sac aksamında oluşan problemde de tesviyeci arkadaş her zaman görev alabilir.
Ben aslında oraya e, çalışmaya aldığınız Tokatlı Endüstri Meslek Lisesi mezunu çocuklardan bahsetmiştim.
Ee, evet. Ee, arkadaşlar biz orada çalıştığımız süre içerisinde elimizden geldiğince hem yaptığımız sosyal sorumluluk projeleri kapsamında hem de buradan mezun olmuş biz, e, ben doksan üç doksan dört mezunuyum. Hocalarımızla iletişimimizi hiç koparmadık. Hep görüştük. Neden? Ee, amacımız bizim gibi buradan mezun olmuş olan, e, donanımlı, saygılı, saygıda kusur etmeyen, azimli çalışan arkadaşlarımızı kurumsal şirketlere kazandırıp hem arkadaşın hayatına dokunup hem de kurumsal şirkette bizim geldiğimiz noktalara gelmesini sağlamak oldu. Onun için e, hocalarımızla sürekli görüştüğümüz için motordan olsun, e, kaynaktan olsun, e, makine bölümünden olsun çok fazla arkadaşı Ford Otosan gibi kurumsal bir şirkette işe alınmalarını sağladık. Dolayısıyla e, Tokat'tan kopup Kocaeli'de hayatını devam ettiren, aile kuran, yuva kuran birçok arkadaşın e, gelişim süreçlerini de gördük. Onun için e, yolun her ne kadar başında bile olsanız, e, bugün anlattığımız konulardan belki ders çıkartarak yarın bir gün siz de hayatınızı bu şekilde yönlendirebilirsiniz.
Çince bilmek lazım mı hocam?
Şöyle, e, Çin'e gittiğinizde yanınızda bir e, mühendis arkadaşınız, proje yöneticiniz olacağından dolayı e, her gittiğin ülkenin dilini öğrenmen çok mümkün değil. Biz mesela İngiltere'ye gittik İngilizceyi öğrenelim, işte Çin'e gittik Çin'i öğrenelim, Almanya'ya gittik Almancayı öğrenelim gibi bir lüksümüz yok.
Çevirmen gibi bir şey mi yani?
Sizin de olmayacak. Dolayısıyla sizinle birlikte giden proje lideri arkadaşınız size o konuda destek olacak. Ya da teknolojinin ilerlemesiyle birlikte telefonlarda çeviri programları var. Sen konuşuyorsun, karşıdaki arkadaşa yazıyı gösteriyorsun, o sana konuşarak cevabını veriyor. Yani teknoloji hayatımızı bayağı bir kolaylaştırdı.
Bir soru varmış hocam. Buyurun.
Hocam Ford Otosan'da kaç sene çalıştınız?
Ford Otosan'da yirmi beş yıl arkadaşlar hiç ara vermeden bir fiil yirmi beş yıl çalışarak Ford Otosan'dan emekli oldum. Evet, güzel bir soru geldi, geldi arkadaşlar. Ford Otosan'a girmenin şartı, birincisi istikrarlı bir şekilde hocalarımızla istişare ederek düzgün bir çalışma öğrenim dönemi. Bu öğrenim dönemini tamamladıktan sonra hocalarımız size mutlaka referans olarak sizi hak ettiğiniz kurumsal şirkete ya da hak ettiğiniz alana yönlendireceklerdir arkadaşlar. Onun için hiç kaygınız olmasın.
Yurt dışından emekli oldunuz değil mi?
Yok, e, Türkiye'den. Evet.
Hocam yurt dışında maaşı dolarla mı alıyor?
E, yurt dışına gittiğimizde kurumsal şirketler gittiğiniz e, süre içerisinde size orada harcayabileceğiniz ücretler verirler arkadaşlar. Harcırah diyoruz buna. E, gittiğinizde harcırah vererek sizin orada harcayacağınız ücreti cebinize koyuyor. Siz orada harcayıp karşılığında e, harcadığınız miktarı beyan edebilmek için fiş alıyorsunuz. İşte ben atıyorum on liralık simit aldım. Bu da simitin fişi. Bunu şirkette e, ilettiğinizde ne kadar harcadığınız ve ne kadar size kalacağı belli oluyor. Evet, var mı başka sorusu olan arkadaşlar? Bilgisayarlar üzerinde. Güzel.
Hocam hangi köylüsünüz?
Biraz önce anlattım. Karakaya köyünden. Arkadaşlar bakın, e, köyden